A B D Başkanı Donald Trump, Gazze'de görev yapacak Barış Kurulu üyelerinin yılbaşında açıklanacağını duyurdu ve A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack da Türkiye'nin Gazze'deki uluslararası güç içerisinde yer alması gerektiğini de söyledi.
It's really a beautiful thing to watch. Uh,
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da gazetecilerin sorularını yanıtladı. Gazze'de görev yapması planlanan Barış Kurulu üyelerinin yılbaşında netleşeceğini açıkladı. Trump, şimdiye kadarki en güçlü uluslararası kurullardan biri olacak dedi. Pek çok ülke liderlerinin bu yapıda yer almak istediğini söyledi. Kurul, ateşkes sonrasında yürütülecek insani yardım, yeniden inşa ve güvenlik süreçlerinin uluslararası koordinasyonunda kilit rol oynayacak.
be on the heads, the kings and the presidents, prime ministers, they all want to be on the board of peace.
Trump'ın ardından Washington'da dikkat çeken bir açıklama da Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'tan geldi. Barrack, Gazze'de konuşlandırılması planlanan uluslararası güce Türkiye'nin dahil edilmesi gerektiğini vurguladı. Barrack, Türkiye'nin bölgedeki en büyük ve en etkili kara gücüne sahip olduğunu ve Hamas'la diyalog kanallarına sahip ülkelerden biri olduğunu vurguladı. Bu nedenle Türkiye'nin tansiyonun düşürülmesine yönelik uluslararası güç içerisinde etkili bir rol oynayabileceğini belirtti.